Osmanlı'da eğitim nasıldı derseniz işte size kısa bir özet. Sıbyan mektepleri okuma yazmadan çok falaka öğrenme garantiliydi. Öğretmenlerin terbiye yöntemleri biraz sertti diyelim. Enderun Mektebi Osmanlı'nın Harvard'ı. Yetenekler burada yetişirdi ama ok atma ve kılıç kullanmada müfredattaydı. Medreselerde tıp, doktor olmak mı? O zaman hacamat ve sülük tedavisine hazır olun. Ders kaynatma, bugünün kantin kaçamakları o zaman kahvehanelerde yapılıyordu. Kahve ve tatlılar eşliğinde. Kopya çekmek mi? Bazı derslerde resmi ipucu hakkı vardı. Hocalar bizzat tüyolar verebiliyordu. Osmanlı eğitiminde ciddi olan da vardı, eğlenceli olan da.
As the words move on in the shadow, I can be you to be near you for a while in the shadow. I can be you to be.